Melekler, bu videonun sana tesadüfen ulaşmadığını söylüyorlar. İçinde hissediyorsun. Sanki biri ruhuna nazikçe dokunmuş ve fısıldamış gibi. Bak. Bu seninle ilgili. Şu anda kalbin, uzun zamandır içinde taşıdığın sorunun cevabını arıyor. Seni mutlu edebilecek erkek kim? Neden bazılarına çekiliyorsun? Bazılarını ise itiyorsun? Neden bazı ilişkiler yıkıcı, bazıları ise iyileştirici? Ve neden bazen kader senin için birini hazırlıyor gibi geliyor? Ama onun adı henüz gizli. Melekler, her kadının özel bir erkek enerjisiyle bağlantılı olduğunu söylerler. Yüzle, yaşla, karakterle değil, arhetiple. Ve tam da bu arketip, kalbinin kiminle huzur bulacağını, açılacağını, canlanacağını belirler. Melekler fısıldıyor. O var. O zaten senin alanındadır. Ve sen kendi arketipini duyduğunda onu tanıyacaksın. Bu yüzden şimdi sadece dinle. Ruhun sana bu erkeklerden hangisinin senin olduğunu söyleyecektir. Çünkü tam da onun enerjisi, uzun zamandır beklediğin aşkı ortaya çıkaracaktır. Arketip bir. Koruyucu. Melekler, koruyucunun enerjisinin, tanınmayı gerektirmeyen sessiz, sıcak bir güç gibi olduğunu söylerler. Bu, bir kadının uzun zamandır ilk kez yanında rahatladığını hissettiği, yıllardır taşıdığı korkularının nihayet ortadan kalktığını hissettiği bir erkektir. O kahraman olmaya çalışmaz. Gücü doğaldır, sakindir, kendinden emindir. Koruyucunun yanında iç gerginlik kaybolur ve kadın kendini evinde hisseder. Onun sevgisi gürültülü, dramatik değil ama çok derindir. O sözlerle değil, eylemlerle ilgisini gösterir ve etrafındaki dünya daha istikrarlı hale gelir. Melekler, bu erkeğin oyunu değil, seni seçtiğini söylüyor. Koruyucunun varlığı, kadına güvenme yeteneğini geri kazandırır. Onunla birlikte kadın kendini savunmayı, kanıtlamayı, mücadele etmeyi bırakır. O, kadına kendisi olabileceği bir alan sağlar. Nazik, yumuşak, gerçek. Onun enerjisi, ruhun ilk tanıdığı destektir. Arketip iki. Şifacı. Melekler, şifacı erkeğin, kadının kalbi yaralardan, hayal kırıklıklarından ve içsel ağırlıktan yorulduğunda hayatına girdiğini söylerler. O, baskı yapmayan, talepkar olmayan, acele ettirmeyen yumuşak, aydınlık bir titreşim taşır. Onun varlığı tek başına ruhu yatıştırır. O kadar iyi dinler ki, kadın ilk kez kendini dinlendiğini hisseder. Şifacı, gereksiz sözler söylemeden yanında olmayı bilir. Onun enerjisi gerginliğini giderir, acıyı dindirir, iç boşluğu doldurur. Melekler, onun yeteneğinin insanı yargılamadan ve düzeltmeye çalışmadan tamamen kabul etmek olduğunu söyler. Kadına kendi değerine olan inancını geri kazandırır. Şifacı ile kadın daha derin nefes almaya başlar. Zayıf olabileceğini hisseder ve bunun normal olduğunu anlar. Duygularının önemli olduğunu Hislerinin kabul gördüğünü, kalbinin korunduğunu hisseder. Böyle bir erkek iyilik yolunu seçer ve bu iyilik, uzun zamandır umutsuz görünen şeyleri bile iyileştirir. Arketip üç. Öğretmen. Melekler, öğretmenin kader belirleyici bir büyüme anında ortaya çıkan bir erkek olduğunu söylerler. O, kadını yeni bir bilinç düzeyine çıkarır. Kadında onun bile farkında olmadığı şeyleri ortaya çıkarır. Onun enerjisi, kör noktaları aydınlatan ve gerçek yolu gösteren bir ışık gibidir. Bu arketip her zaman kolay değildir. Bazen öğretmen meydan okur, bazen de uzaklaşmak istediğiniz konuları gündeme getirir. Ancak yaptığı her şey büyümeye yol açar. Melekler, onun güç, bilgelik ve olgunluğu uyandırdığını söyler. O, zamanını bekleyen potansiyeli ortaya çıkarır. Öğretmenle birlikte kadın değişir. Daha cesur, daha bilge, daha derin olur. Onu ilerlemeye teşvik eder. Kendi değerini görmesine ve daha azıyla yetinmemesine yardımcı olur. Bu adam sadece sevmekle kalmaz. Kadının kendisi olmasını sağlar. Arketip dört. Ruhu Savaşçı. Melekler, ruhu savaşçının içsel gerçeğe sahip bir erkek olduğunu söyler. O oyun oynamaz ve rol yapmaz. Eylemleri doğrudur. Niyetleri saftır. Ne istediğini bilir ve ilerlemekten korkmaz. Onun enerjisi, kadının hayatına yapı, netlik ve yön getirir. Savaşçı zorluklardan korkmaz ve ilk duygularında geri adım atmaz. Dürüsttür. Bazen sertlik derecesine kadar. Ama bu dürüstlük her zaman gerçeğe olan sevgiden kaynaklanır. Melekler, böyle bir erkeğin yanında olan kadının kararlılığının arttığını söylerler. Sınırlarını korumayı, kendini saygı duymayı ve kalbiyle seçim yapmayı öğrenir. Savaşçı ile kadın kendini güçlü hisseder. Onun enerjisi bastırmaz, yükseltir. Onun ışığını almaz, onu güçlendirir. Böyle bir erkeğin içsel gücü, kadına, o yanındayken her şeyi aşabileceği gibi bir güven duygusu verir. Arketip beş. Kaderin yaratıcısı. Melekler, kaderin yaratıcısının geleceğin erkeği olduğunu söylerler. Onun enerjisi ileriye dönüktür. İnşa etmek, geliştirmek, yaratmak. O sadece bugünü değil, potansiyeli de görür. Onunla birlikte kadın daha cesurca hayal kurmaya, daha geniş yaşamaya ve daha fazla seçim yapmaya başlar. Böyle bir erkek, kadın romantizmden ziyade ortaklığa hazır olduğunda hayatına girer. Onu geleceği düşünmeye ve onunla birlikte geleceği şekillendirmeye ilham verir. Melekler, bunun erkeklerin yaratıcı enerjisi olduğunu ve kadının dünyasını genişlettiğini söyler. Kaderin yaratıcısı ile kadın, arzularının önemli olduğunu hisseder. O planlardan, sorumluluktan, büyümeden korkmaz. Onun yanında kadın, hayatın anlamlı ve hareketli, tam bir hayat olduğunu hisseder. Arketip altı.
Ruhsal ortağı. Melekler, ruhsal ortağın en yumuşak ve en sessiz arketip olduğunu söylerler. Onun enerjisi tanınmayı gerektirmez. Ruh onu hemen tanır. Onunla gerginlik, oyun, mücadele yoktur. Onun sevgisi sükunettir. Varlığı ise ev hissidir. Bu erkek etkilemeye çalışmaz. O sadece uyumludur. İçsel, derin ve doğal bir şekilde. Melekler, ruh ikizinin, bir kadının yanında güçlü olmayı bırakabileceğini, kendisi olabileceğini, koşulsuz sevilebileceğini anladığı kişi olduğunu söylerler. Böyle bir erkekle hayat sıcaklaşır. Bakışlarında kabul, sözlerinde yumuşaklık, enerjisinde ruha dokunma vardır. Bu, incitmeyen, kırmayan, korkutmayan bir sevgidir. Bu, gerçek olduğu için iyileştiren bir sevgidir. Melekler, altı arketipin her birinin sadece bir erkek olmadığını söylüyor. Bunlar, ruhunuzun izlediği yolun bir yansımasıdır. Ve size yazgılı olan erkek, hayatınıza ne erken ne de geç, tam da kalbiniz onu duymaya hazır olduğu anda girer. Melekler şöyle diyor. Ruhunuz, hangi arketipi aradığını zaten biliyor. Bunu, sessiz anlarda, birdenbire fırtına değil, derinlik istediğini, tutku değil, saflık istediğini, oyun değil, gerçek bir karşılaşma istediğini anladığında hissedersin. Ve sana doğru gelen o erkek, içinde uzun zamandır açmak isteyen şeyi ortaya çıkaracak olan enerjiyi taşır. Melekler fısıldıyor. Arama, kendini bulmasına izin ver. Acele etme, kaderin gelmesine izin ver. Erkeğin zaten yolda ve ruhu sana, senin ruhunun ona uzandığı gibi uzanıyor. Onun kalbi senin alanına girdiğinde, onu zihninle değil, nefesinle tanıyacaksın. Kelimelerle değil, içsel ışıkla, mantıkla değil, korkunun olmadığı sessizlikle. Melekler diyor ki, sen incitmeyen bir aşkı hak ediyorsun. Sen ruhunu duyan bir erkeği hak ediyorsun. Ve evren seni bu birliğe doğru götürüyor.